Nihayet etken maddemi buldum. Biraz da bundan koymalıyım. İşte böyle. Biraz da bu moleküllerden koyduktan sonra işlem hazır. Yeterli. Çözeltiyi buraya aktaracağım. Biraz daha, biraz daha, bu kadar yeterli. Bu o kadar güçlü bir karışım ki çok işime yarayacak. Ama öncelikle dolapta bir gün beklemesi gerekiyor. Ah, o da ne? Bu ne güzel bir at böyle.
Bu sana hediyem Alper. <laughs>
Romeo, sen mi getirdin? Neden bana hediyenmiş bu?
Artık seninle dost olmaya karar verdim. Tabii sen de kabul edersen, bak ellerimle yaptım bu atı.
Gerçekten çok emek var. Peki, tamam. Bir süre deneyelim dostluğu.
Ha, anlaştık. Laboratuvarında dursun o zaman. Çok yakıştı buraya. <laughs>
Ya çok güzel yapmamış mı gerçekten? Püsküllü müsküllü böyle. Ben atları da çok severim. Böyle kenarda kalsın madem. Uf, çok yoruldum. Biraz mola versem iyi olacak galiba.
Nerede kaldı bu ninjalar? <laughs> İşte planım işe yaradı. Ele geçirdim. Alper'in güçlendiricisi ya.
Bu çözeltiyi geliştirmeliyim. Bu değil. Kırmızı partiküller işe yarayabilir. Bebek de nereden çıktı? Senin annen nerede? Çok ağlıyor. Ağlamana gerek yok ama dolapta da hiçbir şey yok ki. Bomboş, baksana. Ben buraya sıvı koymuştum. O sıvı yok. Bebek içmiş, dönüşmüş. Hiç ağlama, kafam şişti artık. Kim bilir kimsin içmişsin izinsiz. Seni iyi yapamam, bir gün beklemen gerekiyor. Al bari atla falan oyna da biraz sus. Arkadaşlar bu bebek... Ne bebeği? Bu kim? Biliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Gekko, Gekko ne yapıyorsun?
Alper, bu meyveler çürümüş. Onları atacaktın.
Gekko, bunlar tamamen çürük değil ki. Hala işe yarar kısımları var. Sen benimle gel. Ben sana göstereceğim. Hadi.
Aa, ne yapacağız acaba?
Ah, bak ben bunları da kullanarak çok güzel bir smoothie yapacağım.
Oo!
Çekirdeğini çıkartalım. Gekko, bunun sadece burası çürümüş. Koca şeftaliyi çöpe atıyordun yani. Ve kestiğimiz şeftaliler blenderın içine.
Portakal.
Ver Gekko. Şimdi soyalım Gekko. Kabuğu azıcık karardı diye meyve çürümüyor Gekko.
Aa.
Şimdi içine birazcık yoğurt koyacağız. Ve son olarak da müsli.
Alper, bir de süt koysan içine, ben severim.
Tamamdır, süt de koyuyorum. Hazır mısın Gekko?
Evet.
Başlıyorum. Tamamdır. Harika kokuyor. Al bakalım Gekko, bu senin.
Çok beğendim.
Afiyet olsun Gekko. Tabii ki o kadar yaptım, bir de ben de içeyim. İçiyorum Gekko. Çok lezzetli.
Nasıl yaptığını ben de öğrendim. Bir arada ben yaparım.
Arkadaşlar siz neyli smoothie seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Enfes.